Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz Pİ Network ileriki yıllarda kaç lira olacak videosuyla sizlerle beraberim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu kanal yaklaşık iki ay önce kuruldu. Bu kanalda işinden memnun olmayan insanlar ve patronu zengin etmekten bıkan insanlar için e, yeni videolar çekiyorum. Yeni gelir kaynakları oluşturmaya gösteriyorum. Özellikle öğrenciler için işte borsada nasıl para kazanılır, işte kripto borsalarının nasıl para kazanılır hakkında videolar çekiyorum. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız ve artık patronu zengin etmekten bıktıysanız e, kanala abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Pİ Network tam olarak piyasaya sürmeden önce bile kripto para birimi topluluğundan dikkatini çeken en iyi dijital para birimidir. Bazı kullanıcılar bunu bir kripto para birimine sıfırdan dahil olmanın ve gelecekte kar etmenin bir yolu olarak görüyor. Tıpkı erken Bitcoin benimseyenlerin madencilikten ve madeni parayı elinde bulundurarak büyük kazançlar elde ettiği gibi, bununla birlikte diğerleri Pi'yi hiçbir değeri olmayan çok seviyeli pazarlama dolandırıcılığına benzetiyor. Peki Pİ Network ile gündeme taşınan Pi Coin ileride sizin zengin olmanızı sağlar mı? Pi Coin kaç dolar olur? Bu konuda en detaylı videolardan birini çekiyorum. Ve en ince ayrıntısına kadar size anlatacağım. Arkadaşlar P, Pİ Network nedir hakkında zaten biliyorsunuz çoğunuz. Eğer bilmiyorsanız da diğer videolarımı inceleyebilirsiniz. Ee, Pi Coin yayın öncesi bekleme modunda şu an. Portföyünüz için Pi Coin nasıl alınır merak ediyorsanız henüz mümkün değil. Pi kripto para birimini çıkaran kullanıcılar yalnızca Pi tamamen merkezi olmayan bir blok zincirine geçtiğinde projenin üçüncü aşamasında paralarını çekebilecek veya takas edebilecekler. Proje web sitesine göre sahte hesapların madeni para birimini önlemek için test aşamasında Pi aktarılamaz. Pi cüzdanı bakiyelerinin bir test ağdan ana ağa geçtiğinde blok zinciri protokolünü geliştirmeden çıktığında ve tamamen dağıtıldığında onurlandırılması bekleniyor. Arkadaşlar sonuç olarak Pi Coin henüz herhangi bir kripto para birimi borsası veya ticaret platformunda işlem yapmak için uygun değil. Ama tabi ileride olabilir. Çünkü önünde çok büyük bir engel yok. Aşama üç. Başladığında sahipleri özel ve genel cüzdan anahtarlarının tam kontrolünü ele geçirebilecek ve parayı Pi'nin eşler arası pazarında ürün ve hizmetler satın almak veya fiat para birimini ile takas etmek için kullanabilecekler. Kullanıcılar anahtarlar olmadan tuttukları para birimini transfer edemez veya harcayamaz. Pi mobil uygulaması bir kullanıcının telefon numarasına veya Facebook hesabına bağlı bir kripto para cüzdanı görevi görür. Diğer halka açık blok zincirlerinde olduğu gibi Pi blok zinciri harici cüzdanların Pi paralarını tutmasına ve işlemleri doğrudan blok zincirine göndererek onlarda işlem yapmasına izin verecektir. Ancak diğer blok zincirlerinden farklı olarak geliştiricileri kaynak kodunu henüz yayınlamadı.
Aralık iki bin yirmide Pi geliştiricileri kullanıcılarının uygulama fikirleri önerme-, önermesine, projelere ka-, kısıtlama ve diğer kullanıcılara etkileşim kurmasına olanak tanıyan yeni bir Pi beyin fırtınası uygulamasını tanıttı. Erken benimsemeyenler üçüncü aşama hayata geçtikten sonra fiyatın kesin bir şekilde artacağı beklentisiyle Pi kripto biriktiriyorlar. Madeni paranın madencilik oranı yarıya indirilerek düşürülmüş olsa da kullanıcılar diğer aktif madencilerle bağlantı kurarak madencilik oranlarını arttırabilirler. Yeni kullanıcılar ancak başka bir kullanıcıdan bir yönlendirme koduna sahiplerse Pi Network'e katılabilirler. Projenin geliştiricileri Pi Network'ün güvenliğinin kişisel ağlar tarafından artırıldığını ve kullanıcıları arkadaş ve aile getirmeye teşvik ettiğini iddia ediyor. Bu da çok seviyeli bir pazarlama veya piramit şeması olduğu konusunda şüphe uyandırıyor. Bununla birlikte kullanıcıların yalnızca kendi doğrudan ağlarına para kazanabileceklerini ve bir L M I şemasında olduğu gibi bağlantılarının ağ-, ağlarından kazanamayacaklarını belirtmekte fayda var. Bazı kripto para birimi gözlemcileri zaten Pi Network değer tahminlerini yapmaya başladılar. Ticarete başladığında Pi fiyatının ne olacağını bir göz atalım. Arkadaşlar şimdi, e, Pi Network çekildikten sonra veya transfer edildikten sonra işte belirli bir fiyat tahminleri var. iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş için Pi Coin fiyat tahminlerini, e, bazıları şöyle. Piyasaya sürülen diğer dijital paralarda olduğu gibi Pi kripto para birimi değerinin Amerikan doları karşı nispeten düşük bir seviyede başlayıp kullanımı büyüdükçe artması muhtemeldir. Bazı fiyat tahminlerini öneriyor. Yazım sırasında on sekiz Mart'ta Pi Coin tahmini sıfır nokta sıfır iki yüz on iki, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sonlarına doğru sıfır üç on dokuz veya bazı, e, hayalperest insanların üç ya da dört dolar olacağı söyleniyor. Yani Pi Network'ün üç ya da dört dolar olacağını söylüyorlar. Ama bu yani biraz uçuk bir fiyat tahmini. Yani yeni çıkan coin için yani bilemem, bilemeyiz, yapamayız yani. Olmaz böyle bir şey. Ama yani zamanla artabilir. Onun için, e, direkt ilk çıktığı zaman harcamak veya alım satım yapmak yerine bekletmek en doğrusu. Çünkü fazla bir fiyatı yok. Elinizi tutmak en faydalısı. Bu arada algoritma tabanlı tahmin hizmetleri, e, sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz kırk üç dolar düşüşle, e, sıfır nokta sıfır bir otuz iki dolarlık bir Pi Coin fiyat tahminine sahip. Kripto para borsası Shanghai'ye göre Pi'yi benimseyen kripto para birimi kullanıcıların ve borsaların sayısına bağlı olarak boğa vakası Pi'nin fiyatının iki bin yirmi birin sonunda piyasaya sürülmesi halinde bir dolara ulaştığını görülebilir. Shanghai uzun vadeli fiyatın iki bin yirmi beş yılında kadar beş dolara yükselebileceğini tahmin ediyor. Yani Shanghai diyor ki işte Pi Network iki bin yirmi beş yılında beş dolara ulaşabilecek. Bakalım Pi Coin gelecekte bir dolara geçecek mi?
Arkadaşlar ben uzun vadede bir dolara geçeceğine inanıyorum. Ama yani çıkar çıkmaz bir dolar olsun beş dolar olsun bu imkansız bir şey. Yani eğer olursa mesela ileriki aylarda haftalarda ben bunun videosunu direkt çekeceğim. Direkt size söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle böyle oldu diye. Peki Pi coin'leri piyasaya ne zaman girecek? Pi, kripto para biriminin Pi Network'ün geliştiricilerinin üçüncü aşamasına başlaması planlanıyor. Lansman için bir tarih belirlenmedi. Bu test aşamasının ilerlemesinde ve kripto para birimi borsalarında sonraki listelemeye bağlı olacaktır. Peki Pi coin değeri ne olacak? Pi coin kaç dolar? Pi şu anda hiçbir değer taşımamaktadır arkadaşlar ve bir borsada satılamaz. Piyasaya sürülmeden önce madalyonun değerini tahmin etmek zor. Ancak bazı tahminlere göre Amerikan doları karşısında sıfır nokta sıfır bir civarında bir değerle başlayabilir. Peki Pi fiyatı gelecekte artacak mı? Bitcoin gibi olacak mı mesela? Pi fiyatının yönü kripto para birimi yatırımcıları arasında popülerliğine bağlı olarak gelişecektir. Yeni projeler yatırımcı ilgisini çekme eğiliminde olduğundan daha geniş kripto para piyasaları yükselmeye devam ederse fiyatın piyasaya sürüldükten sonra yükselme potansiyeli vardır. Pi Coin iyi bir yatırım mı? Şu anda yatırımcılar Pi Coin'lerini alıp satamamaktadır. Projenin günlük kullanıcıları fiyatlandırmayan erişebilir bir kripto para birimini başarılı bir şekilde başlatmasını bekliyorsanız madeni paranın madenciliğine dahil olabilirsiniz. Alternatif olarak çevrimiçi bir borsada satın almak için bekleyebilirsiniz. E, Pi Coin ile bilgisayar alışverişi gerçekleşmişti. Onun için de sizin için bir video çekebilirim. Eğer düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız oradan beraber iletişime geçip istişare edebiliriz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni bir kanalız. Bu kanalı büyütmek hepimizin elinde. Her